Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hız problemleri ve açı problemleri çözeceğiz. 9. sınıf sorularımız. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Vakit kaybetmiyoruz. İlk sorumuz, şekilde çevresi 160 metre olan çembersel pistte A'dan 40 metre bölü dakika hızla, B'den 30 metre bölü dakika hızla iki hareketli aynı anda şekildeki belirtilen yönlerde harekete başlıyor. Buna göre hızlı giden hareketli diğerine kaç dakika sonra 24. kez yetişir diyor. Şimdi arkadaşlar birbirlerini kovalama sorularında aradaki mesafeyi yani AB yayını hızları farkına böldüğümüz zaman birbirlerini yakalayacağı süreyi buluruz. Şimdi tamamı 360 derecesi yani 160 metreymiş bu çevresel pistin, çembersel pistin. O zaman 90 dereceye ne olacak arkadaşlar? Çeyreği olduğu için 40 metre düşecek. 40 metre düşecek. O zaman biz 40 metreyi hızlarının farkına böldüğümüz zaman birbirlerini kovalama sorularında kaç dakika sonra birbirlerine yetişeceklerini buluruz. Evet. 4 dakika sonra, ilk kez 4 dakika sonra bunlar karşılaşır. Diyelim ki arkadaşlar bakın şurada 4 dakika sonra karşılaştı. Bundan sonra yine aynı yerden başlıyorlar ve birbirlerini kovalıyorlar. Bu sefer aralarındaki mesafe ne olacak? Bu sefer aralarındaki mesafe 160 metre olacak. Yine birbirlerini kovalama sorusu, aralarındaki mesafe 160 metre. Hızlarının farkına bakarım. 160'ı 10'a böldüğüm zaman o zaman bir sonraki ikinci karşılaşma 16 dakika sürer. Yani bundan sonraki her karşılaşma 16 dakika sürecek arkadaşlar. Niye? Böyle bir noktaya gelecekler. Bundan sonra aralarındaki fark birbirlerini kovaladıkları için bakın görüyorsunuz 160 metre. Aralarındaki fark 160 metre olacak ve hızları farkına böleceğim. Bundan sonra hep 16 dakikada bir birbirlerine yetişecekler. Şimdi 24. kez yetişir diyor. İlk kez burada yetişti. Bana 23 kez daha yetişme var. O zaman 23 kez de 16 dakikada yetişecek. 23 ile 16'yı çarpacağım. 138 altına da 13 eklediğimde 268 yapar. İlk kez 4 dakika sonra yetişmişti. Onu da eklediğimizde 24. kez şurada 238 arkadaşlar. Şurası 368. 4 eklediğimizde 372 yapar. 24. kez de 372 dakika sonra gerçekleşir. Evet. Bu ilk sorumuzdu. İkinci sorumuz.
Sabit bir hızla yürüyen Fatih evden okula giderken yolun 4'te 1'ine geldiğinde ödevini unuttuğunu fark ediyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Evet. Ödevini unuttuğunu fark ediyor. Fatih yoluna aynı hızla devam ederse dersin başlamasından 5 dakika önce aynı hızla eve dönüp defterini alarak tekrar yola çıkarsa defterin başlamasından, dersin başlamasından 5 dakika sonra okula varacağına göre ev ile okul arası kaç dakikadır? Şimdi sabit bir hızla gidiyormuş arkadaşımız. Şöyle bir ev ve okul çizelim. Burası evimiz olsun, burası okulumuz olsun. Şimdi burayı 4 parçaya böleceğiz. Bir tanesini geldi tam Fatih buraya geldiğinde defteri evde unuttuğunu fark ediyor. Şimdi Fatih yoluna aynı hızla devam ederse diyor dersin başlamasından 5 dakika önce. Şimdi diyelim ki Fatih'in hızı V arkadaşlar. Bu yollar eşit mesafe olduğu için 4'te 1, 4 eşit parçaya böldük. Şimdi biz hız formülü V eşittir x bölü t idi. Biz burada zamanı bulmaya çalışacağız. O zaman zaman formülümüz ne olacak? X bölü V mi olacak? Şimdi biz V hızıyla bu 3x'lik yolu aldığımızda 3x bölü V sürede atıyorum okul 12.00'da zil çalıyor ya, 5 dakika önce varıyormuş. 5 dakika önce varıyor. Yani 11.55'te varıyor diyelim. 11.55'te varıyor. Sonra eğer Fatih eve dönüp şimdi eve döndüğü zaman aldığı yol x burada. Sonra 4x de böyle 5x mi? 5x bölü v olduğunda ise 12'de zil çalıyordu, ders başlıyordu. 5 dakika geç kalacak 12.05'te. Yani bunlar arasındaki fark, şu zamanla bu zaman arasındaki fark bakın arkadaşlar ne kadar? 10 dakika. Bunun üzerinden x'i bulmaya çalışacağım. Daha doğrusu zamanı bulmaya çalışacağım. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? Bunların farkını alıyorum. 5x bölü v eksi 3x bölü v eşittir 2x bölü v'dir. Eşittir bu da 10 dakikadır. Bu 2'yi attım bu tarafa, o zaman x bölü v eşittir 5 dakikadır.
X bölü V 5 dakikaysa ev ile okul arası kaç dakika almaktadır diyor. Ev ile okul arası görüyorsunuz 4x mesafe. Hızı V olduğunda x bölü V 5 dakikaysa 4x bölü V 4 katı olan 20 dakika olacak. Bu şekilde çözmüş oluruz. Bir sonraki sorumuz. Evet. Şimdi yine bir yer açalım kendimize. Şöyle. Evet. Bir su dolu bir depoyu A musluğu 8 saatte, B musluğu 10 saatte boşaltabiliyor. İki musluk birlikte açıldıktan 3 saat sonra A musluğu, 5 saat sonra B musluğu kapatılıyor. Depoda 10 litre su kaldığına göre deponun tamamı kaç litre su alır? Şimdi arkadaşlar bizim bir formülümüz vardı. Neydi o? A musluğu 8 saatte dolduruyorsa 1 saatte A musluğu 8'de 1'ini doldurur. Bakın 8'de 1'ini diyorum. 8'de 1'ini, yani depoyu 8 parçaya böldüğümüzde bir parçasını doldurmuş. B musluğu 10 pardon boşaltılıyormuş arkadaşlar. Yani aynı mantık, boşaltılıyor. B musluğu 10 saatte boşaltıyor. B musluğu 10 saatte boşaltıyorsa o zaman o da 1 saatte 1 bölü 10'unu boşaltır. Şimdi bunların ikisi birlikte açık olduğunda 3 saat çalışıyorlar birlikte. O zaman havuzun, yani deponun daha doğrusu bu kadar kısmını doldururlar. Daha sonra 3 saat sonra A musluğu kapatılıyor. 5 saat sonra B musluğu kapatılıyor. Bunun üzerinden 3 saat geçti. 5 saate tamamlamak için 2 saat daha açık durması lazım. Hangi musluğun? B musluğu. O zaman B musluğu da saatte 10'da birini dolduruyordu. Bunu da 2 ile çarpacağız. Bunları topladığımızda arkadaşlar dolu olan deponun kaçta kaçlık kısmını boşalttığımızı buluruz. O zaman bunlar arasında işlem yaparsak paydalarını eşitleyeceğiz. 40'ta eşitleyeceğiz. 5 ile genişlettim burayı. Burayı 4 ile genişlettim. Burayı da 4 ile genişletelim. Sonra parantez içerisi şurası 5 yapar. Şurası 4 yapar. Topladığımız zaman 9 yapar. 9'u 3'ten çarptığım zaman 27 bölü 40 yapar parantez içerisi. Yani sol taraf. Sağ taraf 8 bölü 40 yapar. Bunları topladığım zaman 35 bölü 40 yapar. Bakın arkadaşlar. Bu nedir? Bu nedir? 35 bölü 40 litre değil. Bu depoyu 40 parçaya bölmüşüm. 35 parçası doldurduk demektir. Şimdi bize burada bir bilgi vermiş. Demiş ki depoda kalan su 10 litre. Ben bu kadarını boşalttıysam depoda kaçta kaçlık su kaldığını bulmak için bir tamdan yani 40 bölü 40'tan 35 bölü 40'ı çıkartırım. Depoda tam 40 parçaya bölmüşsem 5 parçalık bir su kalmıştır. Bu da 10 litreye eşitmiş. 10 litreye eşitmiş. Ben bunu sadeleştirirsem 8'de 1'i 10 litre ise arkadaşlar, yani 8 parçaya böldüm, bir tanesi 10 litre ise 8 parça olduğundan deponun tamamı 8 çarpı 10'dan 80 litredir. Evet, cevabımız 80 litre olacaktır. Yani Edirne. Evet, bir sonraki sorumuz burada. Şimdi bunun için de şöyle bir yer açalım kendimize. Evet. T1 ile T2'nin toplamını istiyor. Orayı da almaya gerek yok. Şimdi bir A musluğu tek başına 20 dakikada, B musluğu tek başına 30 dakikada doldurabilmektedir. O zaman A musluğu 20 dakikada dolduruyorsa 1 saatte 20'de birini, B musluğu 30 dakikada dolduruyorsa 1 saatte 30'da birini dolduruyor. İki musluk birlikte açılırsa bu kova T1 dakikada doluyor. Şimdi o zaman ben bunları T1 ile çarptığımda sonuç 1 tam dediğimde havuzun tamamı ya da kovanın tamamı dolmuş oluyor. Ben buradan işlemleri yaparsam 3 ile genişlettim, 2 ile genişlettim. 3 bölü 60 artı 2 bölü 60 çarpı T1 eşittir 1 tamdan. Buradan 5 bölü 60 T1 eşittir 1. Buradan şunlar birbirlerini sadeleşir. 1 bölü 12 yapar. Çarpı T1 1 tam yapabilmesi için T1'in ne olması lazım arkadaşlar buradan? 12 olması lazım. 12 eşitin diğer tarafına atarsan çarpım olarak geçer. T1 eşittir 12. Yani biz T1'imizi bulduk. T1'imiz 12. Şöyle. T1'in 12 olduğunu bulduk. Şimdi geldik T2. Eğer yavaş olanın akış hızı sabitken, yavaş olan 30 dakikada uzun sürede dolduran, bunun hızı sabitken, hızlı olanın akış hızı 3'te 1 oranında azaltılırsa, şimdi bakın, hızlı olan A musluğu. A musluğu diyelim ki V hızıyla akıyor. V hızıyla 20 dakikada dolduruyorsa, şimdi 3'te 1 oranında azaltılacak. 3'te 1 oranında azaltmak demek, V'nin 3'te 1'i V bölü 3 demektir. V bölü 3. Bu V bölü 3 kadar azalttığımızda V tamdan V bölü 3'ü çıkardığımızda 2V bölü 3 hızına sabit oluruz. 2V bölü 3 hızına erişmiş oluruz.
Şimdi kaç dakikada dolduracağını bulacağız. Şimdi arkadaşlar bu musluk sorularında her zaman ters orantı vardır. Ters orantının özelliği nedir? Karşılıklı çarpacağız. V ile 20'yi çarptığımda şurasına x dersek V çarpı 20 eşittir 2Vx bölü 3. X'i bulmak için 3'ü eşitliğin diğer tarafına atarım, çarpım olarak geçer. 2V'yi eşitliğin diğer tarafına atarım, bölü olarak geçer. V'ler birbirini götürür. 2 ile de sadeleştirdiğimde 10 yapar. X eşittir buradan 30 yapar mı? Demek ki hızını biz azalttığımızda 30 dakikada kovayı dolduracağız. Yalnız burada bir bilgi daha var. Kovanın hacmi 2 katına çıkarılırsa. Şimdi arkadaşlar düşünün. Bir bardağı sen 30 dakikada dolduruyorsan 2 bardağı ne yapacaksın? 60 dakikada dolduracaksın. 60 dakikada. O zaman şöyle olacak. Bu arkadaşımız 30 dakikada dolduruyordu. Kova 2 katına çıktığında bu da 60 dakikada dolduracak. Bu 30 dakikada dolduruyor. 30 dakikada dolduruyor. Bunu da iki katına çıkardığımızda, kovayı miktarını iki katına çıkardığımızda bu da 60 dakikada dolduracak. Şimdi buradan arkadaşlar ne yapacağız? İkisi de 60 dakikada dolduruyorsa 1 saatte 60'ta birini A musluğu. Diğer B musluğu 1 saatte 60'ta birini dolduracak. T2 ile çarptığımızda kovamız dolması lazım. O zaman burası 2 bölü 60 sadeleştirdik. T2 ile çarptığımızda 1 tam. Burası 1 bölü 30 çarpı T2 eşittir 1 tam olduğundan T2'miz buradan ne çıkar arkadaşlar? 30 çıkar mı? T2 de 30. Bana bunların toplamını istiyordu. 42 dakikada dolar. Yani daha doğrusu ikisinin toplamı 42 dakikadır. Evet. Bu şekildedir cevabımız. Cevabımız Denizli'ymiş. Şimdi geldik bu soruya. Evet. Bir üçgenin iç açıları ABC ölçüleri derece türünden MA, MB, MC'dir. Şimdi tamam, bu bilgiyi aldık. Bize sadece şu bilgi lazım. Diyor ki MA ile MB'yi topladığımızda 3MC alabileceğine göre C açısının alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir diyor. Şimdi bir üçgen çizdiğimizde A, B, C. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarz sorularda genelde şurayı bir eşittir alın. Eşittir alın. O zaman biz önce şu bilgiyi biliyoruz. A açısıyla B açısının ve C açısının toplamı 180 derecedir. MA, MB demedim. Bu şekilde de anlayalım. Sonra şunların birbirlerine eşit olduğunu varsaydık. Daha sonra eşit değil de küçük olduğunu göz önünde bulunduracağız. A artı B'nin 3C olduğuna karar verdik. O zaman burada yerine yazarsak A artı B 3C ise 1C'de bu var. 4C'nin 180'e eşit olduğunu söylemiş oluruz. Her tarafı da 4'e böldüğümüzde C eşittir 45 derece yapar. Şimdi eğer C'ye 45 derece verirsem, şimdi soruya geldim. Kritik noktayı buldum 45. Burası da 135. 45'i 3'ten çarptığımda burası da 135 yapacak. Burası da 135. Yani eşit. Ama biz ne istiyoruz? C açısının yani buranın büyük olmasını istiyoruz. Büyük olmasını istiyoruz. O zaman C'ye 45 verdiğimizde eşit oluyorsa C'nin alabileceği bunu A ile B'nin toplamını geçebilmesi için C'ye bir fazlasına, en küçük alabileceği en küçük değer için bir fazlasını vermemiz lazım. O da C açısı için 46 derece deriz. 46 derece deriz. Bu şekildedir arkadaşlar. Evet, cevabımız Bursa. Bakalım bir sonraki sorumuz. Evet, bu da şöyledir. Şimdi bakın arkadaşlar. X ile şu 3 tane eşit olan açıları topladığımda 4x yapıyormuş. Şimdi bizim üçgende şöyle bir özelliğimiz vardı. 2 tane iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşitti. A artı B'ye eşitti. O zaman ben X ile şu açıyı topladığımda, yani burası 3x olması lazım. X ile 3x'i topladığımda 4x yapması lazım. Demek ki bu 3 tane açının toplamı 3x yapması lazım. 3x yapması için de her birine ne düşecek? X düşecek. Oo, çok güzel. Şimdi bana x artı y'yi soruyor. Bakın x artı y'de de burada x ile y'yi topladığımda bana bu açının dış açısını verecek. Yani şurayı verecek. Z için x artı y'dir diyeceğiz. 2 iç diğer açının dış açısına eşitti. 2 iç 1 dış şeklinde kodlamıştık biz bunu. 2 iç 1 dış. O zaman z x artı y'dir. Yani x artı y gördüğüm yere z yazarsam paydasında da z var. Z'ler birbirlerini sadeleştirdiğinde sonuç 1 tamdır. Şimdi siz diyorsunuzdur, aa ne kadar basit. Evet arkadaşlar, soru çözdükçe bu zaten bu şekilde soruları yakalama ihtimalleriniz artacak. Emin olun. Evet, bu şekilde soruları çözerek, öğretmenlerinize sorarak Soru çözme kabiliyetiniz daha daha iyi seviyeye gelecek. Şimdi geldik bu soruya. Bu soru da bizim formül sorumuz. Hemen bu soruyu görünce aklımıza o gelecek. Neydi o formül? İlk önce şuralara bir cebirsel ifadeler verelim. O formül şuydu. 2a, 2b ve x'in toplamı buraya eşitti. O zaman 2a artı 2b artı x eşittir 2x'e. Ben x'i bu tarafa atarsam sadece x kalır. X o zaman 2a artı 2b'ye eşittir. Her tarafı 2'ye bölersem, bunların hepsini 2'ye bölersem a artı b'nin x bölü 2'ye eşit olduğunu bulurum. A artı b'nin. Şimdi bu benim ne işime yarayacak? Bu benim şu işime yarayacak. Şuradaki üçgene odaklandığımızda, şu üçgene odaklandığımızda yine aynı üçgen formülü değil mi? A'yı, B'yi ve X'i topladığımda bana E açısını verecek. O zaman E açısı A artı B artı X'tir. A artı B'nin değerini biliyorum ben X türünden. X bölü 2 idi. Bunun üzerine X eklersem E'yi bulurum. E de ne olur? 3x bölü 2 olur. Yani E'yi zaten adam X türünden istiyor. Ve 3x bölü 2 olduğunu bulmuş oldum. Bir sonraki sorumuz. Bakalım bakalım. Evet. Bu sorumuz. Şimdi evet. Bakın. Burada hemen üçgen eşitsizliği bariz kendini belli ediyor. Üçgen eşitsizliği var. Ama ben size şunu da demiştim. Eğer arkadaşlar açıdan bahsediyorsa üçgen eşitsizliğinin yanında bir de neyi göz önünde bulunduracaktık? Büyük açının karşısında büyük kenar özelliği olduğunu göz önünde bulunduracaktık. Şimdi o zaman ilk önce açıyı göz önünde bulunduralım. Açı ne diyor? B açısı A açısından büyüktür diyor. O zaman B açısına ben şuraya yani anlayabilmem için, unutmamam için şu şekilde açılar vereyim. Burası 80 derece, burası 60 derece. Şimdi 60'ın karşısı 8 santimse 80'in karşısı yani 2x eksi 4 ne olması lazım? 2x eksi 4 bir kere 8'den büyük olması lazım. 8'den büyük olması lazım. Şimdi üçgen eşitsizliğini uygulayalım. Üçgen eşitsizliği der ki 2x eksi 4 araya aldım ben bunu. Diğer iki kenarın 8 ile 6'nın toplamından küçük, 14'ten küçük, farkından ise büyüktür. 8'den 6'yı çıkardım 2. Yalnız biz ne demiştik? 2x eksi 4 8'den büyük olacak. 2'den büyük olmayacak. O zaman bu ikisini sağlayabilmesi için ben 2'yi almıyorum. Neyi alıyorum? 8'i alıyorum. 2x eksi 4 14 ile 8 arasında diyorum. Bu eşitsizliği çözmeyi zaten Bu sene işledik. Eksi 4'ü her iki tarafa atıyorduk. 2x 12 ile 18 arasındadır. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde burası 6 yapar. Burası da 9 yapar. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. X 7'yi alır, bir de 8'i alır. Yani x'in alabileceği iki tane seçeneğimiz vardır. Evet, bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Hem açı varsa ve üçgen eşitsizliği ile açıyı birlikte kullanacağız. Şimdi buraya geldik. Bu tarz sorularda arkadaşlar ok yöntemini kullanıyorduk. Neydi ok yöntemi? Bakın şu şekilde kocaman gösterelim. Şimdi birinci üçgende en büyük açıyı okla gösteriyoruz. Okla gösteriyoruz şu şekilde. Okla gösterdiğimizde birinci üçgen burayı gösterir. İkinci üçgene geldiğimizde ikinci üçgen üçgenin iç açılarından verilmeyen açı şurası 65 derece olduğunu biliriz. O zaman ikinci üçgende en büyük açının karşısında en büyük kenar olduğu için ikinci üçgende de en uzun kenar 65'in karşısıdır. Bu şekilde gösterir mi? Şimdi arkadaşlar bakın. Şu şekilde bütün okları takip ettiğinizde en uzun kenarı gösteriyor zaten. En uzun kenar burasıdır. BC kenarıdır. Yani bu şekilde devam et ve bunu bütün okların belki fizikte görmüşsünüzdür vektörlerin birleşme konusu. Okun bir tanesi, kuvvetin bir tanesi bu şekilde, diğer kuvvet bu şekilde. Bunların bileşkesi işte burası. BC kenarı en uzun kenardır deriz. Evet. Bu şekilde ok yöntemiyle yapıyoruz bu tarz soruları. Geldik buraya. Şimdi görüyorsunuz iki tane üçgen eşitsizliği bariz bangır bangır bağırıyor. Ben üçgen eşitsizliğim, ben üçgen eşitsizliğim. O zaman burada hemen şurada üçgen eşitsizliğini uygularsam x yukarıdaki üçgen için 2 ile 14 arasında, alttaki üçgen için x 1 ile 11 arasında. 1 ile 11 arasında. Ama yalnız ne demiş? Açı vermiş. Açı verdiyse büyük açının karşısında büyük kenar. Özellikle 90 vermişse arkadaşlar Pisagor bağıntısı dediğimiz bağıntıya dikkat edeceğiz. Pisagor bağıntısı der ki bak şimdi A açısı 90 derece. Şimdi eğer A açısı 90 derece olsaydı, A açısı 90 derece olsaydı, 90'dan küçükmüş. A açısı 90 derece olsaydı ben x'in tam değerini bulabiliyordum arkadaşlar Pisagor bağıntısından. O zaman x'in tam değerini alalım.
Şöyle olur. X kare eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesinden x kare eşittir 100 yapar buradan. X eşittir 10 yapar. Zaten özel bir üçgendir. Eğer bak burası A açısı 90 derece olsaydı x 10 santim olacak. Ama neymiş? A açısı 90 dereceden küçükmüş. Açı küçülünce kenar ne oluyordu karşısında kenar? Kenar da küçülüyordu arkadaşlar. Bunları anlatmıştık. Kenar da küçülüyordu. O zaman x ne olmak zorunda? X 10'dan küçük olmak zorunda. Biz burada ne demiştik? X 14'ten küçük. Hayır, yeni bir eşitsizlik çıkıyor. X 2 ile 10 arasında olacak. Yukarıdaki üçgen için. Aynı mantık aşağıda da geçerli. C açısı 90'dan büyükmüş diyor. O zaman bu tarz sorularda biz burayı bir 90 kabul edelim. O zaman burası x kare eşittir 6'nın karesi artı 25'in 5'in karesinden x kare eşittir 36 artı 25'ten x kare ne olur arkadaşlar? 61 olur. Şimdi karesini aldığımda 61. Şimdi bu açı 90 dereceden büyük olduğu için bizim x karemizde ne olacak? Karesini aldığımızda 61'den büyük olacak. O zaman x ne olur? 8'den başlar. 8 olur. Yani açı 90 derece olsaydı karesi tam 61'e denk gelecekti. Ama bizim açımız 90'dan büyük olduğu için karemiz de 61'den büyük olması lazım. O zaman x 8 ile başlar. Biz burada ne demiştik? 1 ile 11 arasında. Yanlış. Ne olacak o zaman alttaki üçgen için? 8'den başlayacak, 9'u alacak, 10'u alacak. Bu kadar. Yukarıdaki üçgen için de ne diyor? 2 ile 10 arasında demiştik. Bakın burada. Bu her iki eşitsizliği de sağlaması lazım arkadaşlar. Burada 10'u almadığı için 10'u da alamıyoruz. 10'u siliyoruz. O zaman geriye sadece 8 ve 9 kalıyor. Bu eşitsizlik yüzünden 10'u alamıyoruz. 8 ile 9'u alıyoruz. 8 ile 9 hem bu eşitsizlik sağlıyor hem alttaki üçgenin eşitsizliğini sağlıyor. O zaman alabileceği değerlerimizin toplamı 8 ile 9 topladık 17 yapar. Evet, bu sorumuz da bu şekildedir. Bu da son sorumuzmuş arkadaşlar. Evet, umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalınız.